Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Granny 3'ü oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır oynamadığım oyun Granny 3. Şimdi başlayalım hemen arkadaşlar. 3 kişi olacak yani bu oyunda.
Aga.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldi buna. Nightmare geldi. Tabi bayağı olmuştu yani geleli. Nightmare'da mi girsin? Nightmare yalnız bayağı bir güzelmiş ya. Beğendim ama. Arkadaşlar normal girelim. Normal.
Nereden asansörde sık.
Tamam, şu introyu kapatalım arkadaşlar. Gereksiz. Ne abi duruyor bu köpek ya? Bunu değil. Evet arkadaşlar.
Hadi ya yürü.
Gün 1. Onun kaç dakika?
12. Ne zaman 2 dakika geçti.
Evet başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaş ben buraya nasıl geçeceğim ya?
Arkadaşlık. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Buraya açalım. Tornavida mıdır nedir? Ha lan tornavida evet. Oğlum nasıl açıyor ona?
Dede uyuyor.
Zor oynarım ben bununla ya.
Dede uyumuyor şu anda.
Aga ben bununla zor oynadım. Lan ne geliyorsunuz? <clears throat>
Giden inekten.
Aha dede gitti arkadaş.
Aa, anahtar buldum.
Oğlum şunu aç lan biraz.
Kadro çıkayım ya.
Ters.
Yine.
Aa, arkadaşlar kibriti buldum.
Aa, Nina git. Kibrit mi? Kirbit. Kibrit.
Kereviz buldum. Aa full sensitive ya.
Oğlum bu nereye?
Boş ver.
Bu ne şey ya?
Bekle.
Lan.
Heh.
Patla çıkayım ne? Ne ya?
Bakayım.
Atıyor.
Bahçedeki kulübün şeyi.
Bura.
Heh. Lan! Lan niye atmadın?
Atlamadım. Hayır hayır.
Ya böyle değişik arkadaşlar. Şimdi gidelim.
Bu
Kibrit.
Senin yüzüne nasıl yazıştın?
Arkadaşlar burada mermi var. Şatkan lazım, dedenin şatkanı. Bu arada Granny 3 Recapture çıkacakmış. Ben baktım. Gerçekten var. Allah dede.
Ulan 2 dakika ne zaman geçti?
Aa, kereviz dede.
Abba, abo geldi.
Bir dakika bak.
Gel. Oy, bitir videoyu.
Bir dur lan.
Gel. Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar şu kulüpçeyi açayım.
Granny geliyor. Aga hızlı gel koş ya. Şey hızlı yürü.
Sonra
Başlayacağım ha. Hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş.
mal Brandi ki
Nasıl lan?
Merhaba yazıyor. Arkadaşlar neyse ben öleyim.
Ha şeyinle aşağıda vazolo oluyor ya.
Neyse ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sonuncu Allah Allah
Allah.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Ah!
Onu edeceğim de göndermiyor bu.
Kafaya
Neyse arkadaşlar. Bugünlük burada bitiriyorum videoyu.
git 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 git.
Görüşürüz.
Canını kurtar. Ha.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Neyse.
Aa arkadaşlar.
Önce ben şuna bir öleyim de sonra.
Kargıyı buldum.
Aga sen neredesin ya?
Yeni güncelleme de bayağı bir değişmiş.
Gel. Vur. Ta.
Aa, ben buradan düşsem var ya sıçma.
Sonuncu gün olması lazım ya.
Ay!
Sonuncu gün olmasa da.
Ya abi hayır ya.
Aga.
Ya öldüm.
Ben bu reklamı sıçayım. Sapık diye geldi ya.
Ne geldi?
Bakın ne uyuyor. Bak.
<laughs> Videoyu bitireceğiz mi?
Bekle. Hı. Reklam biçim. Tamam anladım.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Açacağız bunu. Ya hadi ya oy.
Ya git bak sonra.
Peki ses çıkarma.
Çocuğu.
Oha. Oha. Bu ne saçmalık.
Sonuncu gün. Sonuncu gün.
Evet arkadaşlar. Videoyu bitirdim değil mi? Oğlum yemin ediyorum bu nasıl bir şey? Dede.
Ben bıçak oyunu oynayacağım.
Gel. Gel sık gel. Gel.
O da.
Sıkabiliyorsan sık gel. Buraya.
Çocuk oyuncağı.
Anam! Arkadaşlar dedeyle oynuyorum ben. Dedeyle oynamak isteyen oynasın. Oynuyorum ben. Tide ile oynuyorum. Aa! Gel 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 gel. Aga bir şey diyeceğim de. Ya ne bakıyorsun? Gel Tide. Evet dede geldi. Öldüremez beni. Oo plank. Şey tahta buldum. Arkadaşlar.
Nerede? Oğlum gitmiş lan dede. Ya! Aga ya öldüm ya. Öldüm ya. Yer yokmuş ya. Ya hayır ya. Arkadaşlar reklam çıktı, orada bir şey oldu. Şimdi devam edebiliriz. Ah! Oğlum ne çabuk uyandın ha. Ay çok korktum. Arkadaşlar şeye gidelim. Ne yapıyorum, öpüşüyor mu? Yana gidelim.
Öpüşmez lan.
Aga biraz hızlı yürüsene. Olmaz mı? Oy arkadaşlar weapon key buldum. Silah anahtarı buldum. Ya burayı hiç mi açan yok?
Ona 10 parçaya ayırdım ne anım.
Arkadaşlar bekleyin. Araçlar. Bekleyin araçlar. Tamam arkadaşlar. Aha taş. Abi taş. Taş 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 taş. Aa Slender'ın. Neyse tamam ya. Dalga geçmeyelim. Yalnız dede gelirse kapıyı açacağım, bak kesin biri çıktı. What the fuck? Ananı belasını.
Si pa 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 pina bana yuma ana yuma pa pa si pa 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 puma ana yana sigaram.
Kendi kendini kontrol ediyor.
Ne diyorum lan? O da kesildi, o da kesildi.
Granny hız.
Nasıl?
Ya mal Granny.
Aa! Hayır. Sayma.
Ya Granny git ya.
Yeah.
Ya it ya, it köpek gitsene ya.
Yeah bu yeah boy. Yeah boy. Elimde bak.
Ya git. Enik.
İki ayağını da keserim. Ben helikopter.
Hadi hızlı ya, hızlı ya, hızlı ya.
Hadi. Bana bak.
Al işte köpek.
Adam ben de böyle geçti.
Aa başlayacağım ya, hadi ya.
Evet. Uy, 6 oyun eklendi. Başlamak ve hızlı ne diyorsun?
Allah belanı versin. Ne diyorsun lan?
Ya oy! Granny yüzünden. Sakın gelme. Ya git oğlum, nesin sen ya? Git başımdan ya.
Abi ne yapayım?
Lan senden mi uğraşacaksın ya? Senden mi uğraşacağım? Ya of ya, ne güzel uyuyordu Granny'nin yüzünden. Neyse. Gel gel gel. Ya!
Baba bak bendensin, bir şey yapmak istemem.
Ya oy öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Başladık yine. Ya abi ya oy. Ne ara günlerde geçtik bu arada. Silah. Aga bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, robotu şey ettim, çağırdım. Şu an robot önüne yok. Granny ve dede önlüyor şu anda. Abi dedeyi görmedim orada, neden? Dedeyi görmedim. Görseydim. Oğlum niye baştan sıkmadım ya? Ben evinde sapan vardı ne güzel. <laughs> Tamam şu an gittiler. Koş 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 koş. Evet. Alalım şunu hemen. Gelin oğlum, siz bittiniz. Tek tek şimdi siz. Şimdi size tek tek.
Ayaklarını kestim. <laughs> Erda. Ayaklarını kestim.
Ya ölsene oğlum, nesin sen? Ana! Tam burada. Ay gitmiş lan bunlar. Nereye gitti bunlar? <laughs> Gelin lan bura.
Ben neye gittim? Ayağını.
Hadi ya.
Oha, bunun ayağı demirdenmiş ya. Olmadı.
Bakın sonuncu gündeyim. Sonuncu.
Oh yarın gelin.
Gel gel.
Girdim.
Ya. Ya. Sana sana. Allah belanı. Öl lan öl, yeter artık, ver şu silahı.
Ver şunu. Şimdi ben bir gargişinizi öldüreyim sizin ben bir.
Oğlum gözün gitti, daha ölmedin.
Sizin bir gargişinizi öldürebilir miyim? Gargi. Ne yapayım lan? La oğlum. Geber. Bak Granny ve dede yeni öldür. Arkadaşlar şimdi bu bahçeye, kulübeye doğru. Şuraya. Görüyorum anahtarı çok kötü. Şaber lan silah. Arkadaşlar.
Nazım ben sana alırsın şey.
Nerede şunu?
Ben bir tane bile aramam.
Aa vazo arkadaşlar, bekle.
O var
Tamam. Bekle bekle. Şey mermi alalım. Vazoyu aldım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bunu? Bir yerimize... Neyse tamam devam. Şimdi bunu at oraya. Ha, kim gördü beni? Gel. Ne oldu? Seni gidi. Oy. At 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 at. Arkadaşlar çok iyi yaptım şu an ben.
Benim çok fena oldu.
Arkadaşlar şimdi bunları aşağı götüreceğiz.
Oğlum bu oyun çok güzel lan.
Nasıl lan?
Bak şimdi bak. İyi.
Arkadaşlar bunları attı mı sula gitmiyor, gidiyor mu? Hatırlamıyorum ki. Vazoları koyalım arkadaşlar. Emir bak padlock key buraya oluyordu. Emir padlock key buraya. Ba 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 şimdi
Yok Erdem iyi izliyorum.
15-15 oldu.
Çok güzel lan bu oyun.
Aga koş ya koş.
Hadi gir ya gir.
Şimdi ben öbür vazo burada. Ver onu.
O benim.
Granny Chapter 2'daki vazo. Kesin öleceğim bak. %90 öleceğim. Aha dedişi gördüm.
Ne oldu lan, silah yok mu senin? Hayırdır lan? Arkadaşlar buraya padlock key lazım.
Çıkardım.
Bu arada Freddy yüklediydim, onu da çekeceğim. Haberiniz olsun. Lan ilkin dokundu.
Gır.
Hadi lan. Arkadaşlar bak. Ha, padlock key buldum. Tamam arkadaşlar, padlock key buradan çıkıyordu. Hatırlamadım da. Şimdi ne verecek?
Ne çekiyorum?
Granny 3.
Onu ben ne biliyorum? Nereye çek?
Aa arkadaşlar şey buldum. Trenin şeyi lan. Neydi? Elektrik şeyi. Tam bununla elektrik açıyoruz galiba. <clears throat> Bununla elektrik mi açılıyordu? Ya neyse. Robotik kodlama, çekil önümden. Granny gelmeden açalım şunları. Lan açıl.
Ha, polis geliyor.
Ne bu şey, pardon. Arkadaşlar. Ya öldüm. Arkadaşlar bugünkü videonun ya şey pardon. Ya bugün sonuna geldik oyunun. Selamünaleyküm. Tiplere bak.
Birinci yine benim.
Aga oyun çok şey oldu. Of, Sigma'ya bak. Sigma'ya bak. Allah. Arkadaşlar. Bu arada görüyorsunuz şurada Freddy yüklediğini, bakın ben yalan mı neyse işte. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun burada sonuna geliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.